Asurlular, tarihte önemli bir yer edinmiş, Mezopotamya'da hüküm sürmüş güçlü bir Sami topluluğudur. M 2025 ile M 612 yılları arasında varlıklarını sürdürmüşlerdir. İşte Asurlular hakkında geniş bilgiler, coğrafi konum ve kökenleri. Asurlular, bugünkü Kuzey Irak'ta, Dicle Nehri kıyısında bulunan Aşur, Kalat Şarjat şehri ve çevresinde ortaya çıkmışlardır. Zamanla bu küçük şehir devleti, ticaret ve askeri fetihlerle genişleyerek büyük bir imparatorluğa dönüşmüştür. Tarihsel dönemler, Asur tarihi genellikle üç ana döneme ayrılır. Eski Asur dönemi, M 2000, 1600 civarı. Bu dönemde Asur, önemli bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Özellikle Anadolu'da, Kültepe, Kaniş gibi ticaret kolonileri kurarak, Mezopotamya kültürünü ve çivi yazısını Anadolu'ya taşımışlardır. Bu dönemde Anadolu'da tarihi devirler Asurlular sayesinde başlamıştır. Orta Asur dönemi, M 1500, 1000 civarı. Asur, bu dönemde Mitanni gibi güçlerle mücadele ederek bağımsızlığını pekiştirmiş ve bölgesel bir güç haline gelmiştir. Adadaniri ve I. Şalmaneser gibi krallar döneminde topraklarını genişletmişlerdir. Yeni Asur dönemi, M 1000, 612 Asur İmparatorluğu'nun en parlak ve en geniş sınırlarına ulaştığı dönemdir. 1 Tiglat-Pileser, 2. Sargon, Sanherib, Esarhaddon ve Asurbanipal gibi güçlü krallar yönetiminde Orta Doğu'nun büyük bölümüne hükmetmişlerdir. Bu dönemde Mısır'ı bile fethetmişlerdir. Ancak, ele geçirdikleri yerlerde uyguladıkları acımasız politikalar ve sürgünler, halk arasında korku salmışlardır. Önemli şehirler, Asur İmparatorluğu'nun önemli şehirleri şunlardır: Aşur, Asur İmparatorluğu'nun ilk başkenti ve dini merkezi. Ninova, Yeni Asur döneminde başkentlik yapmış, büyük sarayları ve kütüphanesiyle ünlü şehir. Kalah, Nimrud başkentlik yapmış önemli bir şehir. Dur Şarukin, Horsabad II. Sargon tarafından inşa ettirilen görkemli başkent. Askeri güç ve fetihler, Asurlular, tarihin en disiplinli ve acımasız ordularından birine sahipti. Süvari birlikleri, okçular, piyadeler ve savaş arabaları gibi çeşitli birimlerden oluşan orduları vardı. Kuşatma makineleri ve savunma duvarı teknolojisinde de ileri düzeydeydiler. Ele geçirdikleri yerleri yakıp yıkmaları, halkları toplu sürgün etmeleriyle tanınmışlardır. Bu sayede Ön Asya'ya korku salmışlardır. Kültürel ve sanatsal özellikler, yazı ve edebiyat, çivi yazısını kullanmışlardır. Anadolu'ya yazıyı getirerek, Anadolu'da tarihi devirlerin başlamasını sağlamışlardır. Kütüphanecilik, başkent Ninova'da dünyanın ilk büyük kütüphanesini kurmuşlardır. Asurbanipal Kütüphanesi, yaklaşık 30 bin kil tablet barındırıyordu ve Mezopotamya'nın edebi ve bilimsel mirasının önemli bir kısmını günümüze taşımıştır.
Mimari ve sanat, anıtsal yapılar, tapınaklar, saraylar ve kabartmalar inşa etmişlerdir. Mimari ve heykelcilikte oldukça gelişmişlerdir. Özellikle saray duvarlarını süsleyen kabartmalar, Asur krallarının askeri başarılarını ve av sahnelerini betimler. Çok tanrılı bir inanca sahiptiler. En önemli tanrıları Aşur idi. Devlet politikalarıyla iç içe geçmiş bir yapıdaydı. Ekonomi, Asurluların ekonomisi büyük ölçüde ticarete ve ele geçirilen topraklardan alınan ganimetlere dayanıyordu. Tarım da önemli bir yer tutuyordu. Ticaret kolonileri sayesinde zenginleşmişlerdir. Çöküş, Asur İmparatorluğu, M7. yüzyılın sonlarında iç karışıklıklar ve dış saldırılar nedeniyle zayıflamaya başladı. Özellikle Medler ve Babillerin birleşen güçleri tarafından M 612'de başkent Ninova ele geçirildi ve Asur İmparatorluğu yıkıldı. Asur halkı da bu yıkımla birlikte tarih sahnesinden silinmiştir. Günümüzde bazı Süryani toplulukları, Asurluların soyundan geldiklerini iddia etmektedirler. Asur medeniyeti, Mezopotamya ve genel olarak Antik Yakın Doğu tarihinde derin izler bırakmış önemli bir uygarlıktır.